Kaç gündür haber merkezimize Derepazarı'nda su kesintisiyle ilgili bilgiler geliyor. Neler söylersiniz? Nedir bu su kesintisinin nedeni?
Şimdi öncelikle teşekkür ederim bu fırsat verdiğiniz için. Derepazarı biliyorsunuz Andon suyuna bağlı. Aynı şebekenin eleman Çayeli, Derepazarı, İyidere, Kendirli, Kalkandere, Rize Merkez. Hava şartlarından dolayı, kurak gittiğinden dolayı rezervler hemen hemen sıfıra indi. Ben Aydın Bey'le görüştüm, belediye başkan yardımcısıyla. Rezervin 1.8'e düştüğünü söyledi. Yani bassa bile su çok hafif geliyor depolarımıza. Fakat bu konuda ister istemez halkımız haklı olarak olmadığı zaman ben de tepki görüyorum. Bizimle, belediyeyle uzaktan yakından bir alakası yok. Biz oraya bağlı olduğumuz için alternatif bir su kaynaklarımız yok. Daha önceden Derepazarı'nda iki tane kuyumuz vardı, su kuyusu.
Evet.
Yıllar sonra kapatıldı. Tamam, bu su daha henüz yapılmazdan Andon'a bağlandık. Şimdi tabii hava şartları, iklim bu şekilde devam ederse bunun daha da zor olacağını ve bunu alternatif olarak işte bugün ekibimle beraber bütün köydeki kaynakları, su kaynaklarını tespit ettik ve çok olumlu sonuçlar elde ettik. Önümüzdeki ay içinde buraların faaliyete geçirilerek Derepazarı'nın su sorununu çözeceğiz.
İnşallah.
Fakat şunu da belirtmek istiyorum. Yani 2008'de de Derepazarı'nın 15 yıl su kullanılmadı. Yani 15 yıl su akmadı. Bu kadar bir tepki görülmedi. Ama bir de ilçede şöyle bir sorun var. Belediyenin Andon suyuna borcu var diye su vermiyorlar ona. Kesinlikle böyle bir şey yoktur. Borcumuz yok. Yani bizim dönemimizde belediyenin Andon'a hiçbir kuruş borcu yok. Daha doğrusu hiçbir yerde bir borcumuz yok.
Tamam başkanım.
Yani ama işte vatandaş bu konuda yanlış bilgilendirilmiş.
Teşekkür ediyorum.
Biz bunu sizin vasıtanızla bütün halka duyurmak istiyorum.
Tamam başkanım.
Ve işte bugün hafif hafif sular inmeye başladı ama önümüzdeki birkaç gün içinde Derepazarı kendi imkanlarıyla, yani ne Varda'ya ne de Andon'a bağımlı kalmaksızın alternatif çözüm üretiyoruz. İnşallah bunu başarırız. Yani halkımıza hizmetine sunmak istiyoruz. Bunu da başaracağımıza eminim yani.
Başkanım, teşekkür ediyoruz. Güzel bilgiler verdiniz. İnşallah bir an önce sorunu aşarsınız.
Aynen çözeceğiz onu Aytekin Bey yani.
Tamam.
Ne gerekirse yapacağız elimizde. Tamam, bir arada sizi ziyaret ederim ben, sıkıntı olmasa.
İnşallah başkanım, beklerim. Biz de ziyaret ederiz sizi inşallah.
Tamam oldu, ben de beklerim ben.
Tamam başkanım. Allah'a emanet olun.
Sağ olun.
Hayırlı çalışmalar. Çok sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun.